Sarı yeşillerini. Bak buralardan şekilde. Buraları da yeşilin içerisine sarı katarak birazcık daha ışıklar katarak devam et. İnşallah kahve olmadı. Biraz bunu bırakacağım.
Haftanın altı günü burada belli aralıklarda, belli saatlerde ders vermekteyiz. Toplamda elli altmışa yakın kursiyerlerimiz var. Ee, güzel çalışmalar çıkıyor. Hobi amaçlı geliyorlar ama bayağı ileri seviyelere taşıyabiliyorlar bunu. Dönem sonu sergilerimiz oluyor. Hmm, bu şekilde.
Resme merakı olan vatandaşlarımız
Aynen, ilginiz ve e, resme merakınız varsa kursumuza bekliyoruz.
Kursumuza başta tereddütle geldim. Acaba beklediğim gibi olacak mı ama şu an çok mutluyum. İyi ki gelmişim. İyi ki buradaki arkadaşları tanımışım. Kübra hocama da teşekkür ediyorum ayrıyetten. Ee, güzel şeyler çıkıyor ortaya. Yeni arkadaşlıklar ediniyoruz. Ee, çalışmalarımızı yaptıkça da mutlu oluyoruz. Güzel vakit geçiriyoruz.
bu imkanı sunan Şehitkamil Belediyesi.
Evet, bu imkanı sunan Şehitkamil Belediyesi'ne teşekkür ederiz.
Resme merakım vardı. Tabii ki de önce kara kalem diye düşündüm ama yağlı boya daha eğlenceli olacağını düşündüm. O yüzden yağlı boyaya devam ettim. Ee, kendimi geliştirmeye başladım. Özellikle Kübra hocamız olsun, onun sayesinde güzel teknikler öğrendim. Güzel bir şekilde resmimi ilerletebilmeyi başardım. Sizlere de Şehit Kamil e, resim kursuna bekleyebiliriz. Teşekkür ederim. Bu, bu bize imkanı sunduğu için Şehitkamil Belediyesi'ne teşekkür ederim.
Daha beyaza yakın ya. Birazcık da ilk önce beyaz sür. Yaparken de ekleyebilirsin. Ve sen bunları düzeltecektin, ışıklarını verecektin, unutma.
Tamam hocam.